Programımıza hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Kocaeli Büyükşehir, İl Milli Eğitim Müdürlüğü, İl Müftülüğü ve Kocaeli Eğitime Destek Platformu işbirliğinde Minik Kalpler Ramazan'ı Karşılıyor etkinliği düzenledi. Atatürk Spor Salonu'nda gerçekleşen etkinlikte Minik Kalpler Ramazan'ın coşkusunu yaşadı. Yardımlaşma ve dayanışma ayı olan Ramazan ile birlikte ihtiyaç sahiplerine ulaşan Kocaeli Büyükşehir Belediyesi bir yandan da çocuklara Ramazan ayının coşkusunu yaşatmak adına çeşitli etkinlikler düzenliyor. Gerçekleştirilen programda çocuklarla bir araya gelen Büyükşehir, Ramazan ayının ruhunu eğlenceli etkinliklerle minik kalplere yaşatıyor. Bu kapsamda Büyükşehir, İl Milli Eğitim Müdürlüğü, İl Müftülüğü ve Kocaeli Eğitime Destek Platformu tarafından düzenlenen Minik Kalpler Ramazan'ı Karşılıyor etkinliğinin ikincisi Atatürk Spor Salonu'nda gerçekleştirildi. Çocuklar kendileri için hazırlanan jonglör, kukla, sahne akrobasi gösterileriyle doyasıya eğlendi. Etkinlik boyunca çocuklara patlamış mısır, Osmanlı macunu ve pamuk şeker ikram edildi. Program dualar ile son buldu.
Başlayınca, başlayınca teneffüs. Başlıyorum. Arkadaşlar selam verin, belki alkış alın. Protokol şuranıza Ramazan etkinliği gelmiş. Yılların eskitemediği Karagöz. Yakında beyaz göz olacak. Bayağı benim bir yaşlanmış o. En güzel bu çocuk söyledi, alkışlarla hediyesini veriyoruz. Karagöz. Arkadaşları biz alalım yerlere. İlk kez. Fevzi Hocam ne kadar değişmişsin. Gelsin alkışlar Ramazan'a. Ramazan bize, Ramazan size, tüm herkese.